Mesela Hande dizide Tolga ya açılamıyorsun, seviyorsun, o seni seviyor, açılamıyor falan gibi bir durum var. Gerçek hayatta gerçekten de Tolga gibi bir sevgilin olsun ister miydin?
Ali gibi mi, Tolga gibi mi?
İşte benim açamadığım konuyu kendisi açınca insanın da bir keyfi yerine geliyor yani.
Ben bir şey söyleyebilir miyim burada?
Evet.
Abi, başta söyleyelim. Aramızda hiçbir şey yok. Ve
Yapacağız. Gerçekten yoksa öteki iki konuğu alalım buraya. Ya, evet yani o da konuşuluyor tabii var mı yok mu diye de aranızda bir şey yok.
evet yok. Arkadaşız, iş arkadaşıyız ve Ali ve Selin'i çok seviyoruz ve bu da zaten işe yansıyor.
Evet. Peki yani Selin Ali'yi niye seviyor?
Ali ama Ali sevilmeyecek adam değil yani.
Nesini seviyor Ali'nin?
Onun her yani içindeki o küçük çocuğu olarak başladı. Ama şu an Ali'yi gitgide daha iyi tanıyor. Ve Ali'nin ayakları çok sağlam basan bir çocuk olduğunu gördü.
Ama Ali'nin içinde biraz da bir babadan gelen de bir psikopatlık da inceden
O yönünü daha gör.
Çok var tabii.
şey...
Ama o daha bilmiyor abi.
<laughs>
Ha?
O daha
Ha
Onu bilmiyorum.
bilmiyor.
orası daha çıkmadı ama yani biz erkek olarak anlıyoruz yani hani vardır gibi. Ya ben mesela çıkacak gibi geliyor öyle bir şey yani.
Gelecek. Onun da zamanı gelecek.
Evet.
Az kaldı.
Orada da yabancılık çekmez Selin bence.
Peki sende de bir enteresan. Sen peki Selin olarak, Hande olarak Ali'yi sever miydin? Dizideki Ali'yi severdin.
Severdim evet.
Burcu sen kendi rolündeki <clears throat> karakter olarak sever miydin? Abi dizideki karakterlerin de isimleriyle şimdi kendi isimler dizdeki karakteri sever miydin? Neydi abi dizdeki Savaş sever miydin?
Savaş.
Burcu olarak Savaş'ı sever miydim?
Evet.
Sevmezdim.
Ha? Evet. Sen nesini sevmezdin?
Yani ben daha hayata bağlı insanlarla vakit geçirmeyi daha çok seviyorum.
Savaş'ın...
<laughs> Ay çok kötü bir şey söyledim galiba.
Yok yok doğru. Sen dizdeki
Ama yani aşık olmazdım ama çok iyi arkadaş olurdum.
aşık olmazdın ama çok iyi arkadaş olur.
Evet, Savaş ve Nazlı iyi arkadaş olurdu bence de kesinlikle.
Savaş'la Burcu.
Ha Savaş, pardon pardon.
Merhaba, ben Güneş. Her daim kuru fasulyeyi akşamdan ıslatmış ev kadını özgüveni taşır, herkese hak veririm. Üç çocuğumla beraber yeni evlendiğim adamın evine taşındım. Merhaba, ben Haluk. Kardeşimin hoşlandığı Güneş'in yeni evlendiği adamım. Psikopatım. Bedel ödetmeyi severim. Ayrıca Güneş'e deli gibi tutkunum. Üvey yeğenimin eski sevgilisi Melisa'da da anne şefkati buluyorum. Merhaba, ben Ahmet. Abim sırf bana inat olsun diye platonik aşkımla evlendi. Zaten küçüklüğümden beri de beni öldürmek istiyordu. Ah, öldüm. <laughs> Ölmemişim. Abim yapmadı. Kazara oldu. Haluk yapmamıştır. Ben ona güveniyorum. Ha?
Merhaba, ben Savaş. Haluk'un ablasının üvey oğluyum. Ben de Haluk'un üvey kızına aşığım. Best model'ım, yakışıklıyım. Uzun uzun bakışırım böyle. <laughs> Yaz kış deri ceket ve bot giyerim. Sık sık pişik olurum. Merhaba, ben Nazlı. Haluk Kişi'nin üvey kızıyım. Çılgınım, asiyim, giderliyim, atarlıyım, erkek gibiyim. Bana verileceğiniz her türlü malzemeyle kavga ederim. Ha, bir de çatıdan atlamayı çok severim. Üvey babamın üvey yeğeni Savaş beni havada yakalayınca ona aşık oldum. Bekleyin, yeniden atlıyorum. Atla, ben de havada uçup tekrar tutuyorum. Merhaba, ben Ali. Karizmatiğim, gizli psikopatım. Çok deli bakarım, cool gülerim. Bir de diğer zengin çocukları gibi kızları havuza atıp anıra anıra gülmem. En yakın arkadaşımın kız arkadaşı üvey kardeşim Selin'e aşık oldum. Bir de babam beni kemerle dövüyor. Bu yaptığının bir bedeli var biliyorsun değil mi? Kemer seni çağırıyor. Merhaba, ben senin ağzım böyle hafif aralık konuşuyorum. Herkes bana aşık, ben üvey babam Haluk'un Özoğlu Ali'ye aşığım. Daha önce de Ali'nin en yakın arkadaşı Emre'nin eski sevgilisiydim. Benim yüzümden birbirlerine düştüler. Ama Ali'yi en çok seviyorum. Maviş maviş bakıyor, en çok derdim o beni anlıyor. Hadi böyle derin derin bakışalım, altta müzik çalsın. Böyle birbirimize iyice yaklaşalım, öpüşüyormuş gibi yapalım ama öpüşmeyelim. Evet, hadi şimdi birbirimizden nefret edelim, izleyiciler kafayı sıyırsın. <laughs> Merhaba, ben Peri. Güneş'in en küçük kızıyım. Üvey abim Ali'nin en yakın arkadaşı Emre'nin eski sevgilisinin erkek kardeşine aşığım. Daha küçüğüm. Büyüyünce daha karışık ilişkiler yaşayacağım inşallah. Hop, ben çok sıkıldım. Eski kocamı bıçaklayıp hapse gireceğim. Sen hapse giriyorsan ben de üvey yeğenimin eski sevgilisi Melisa'ya şefkat bulmaya gidiyorum. Ben de o zaman hepten Nazlı'ya yürüyorum. Babam bıçaklandı, çok üzgünüm. Ben yine damdan atlıyorum. Ah, bu sefer tutamadım. Ne yapalım? Kader kısmet. Ölenle ölünmez. Babam üvey yeğeninin sevgilisinde şefkati buluyor. Üvey yeğeni üvey kızında, amcam yengesinde, aşçı bahçıvanda, bahçıvan... Neyse o zaman ben de Selin'e bari ilanı aşk edeyim ya. İlan etmeyelim Ali, Emre çok üzülür. İyi o zaman ben de karizma yapayım yine. Zor olsa da galiba yürüyorum sana. Dizi çekerken öpüşmek zor oluyor mu diye gelmiş.
Zor olmuyor abi öpüşmek.
Heh. Tamam ya. Unutmadın mı sen konuyu? Konu senin aklında mı kaldı? Çok mu sevdin sen bu konuyu? Anlat bakalım nasıl öpüşmek? Hiç öyle elini kolunu koyma öyle durmakla olmaz. Anlat. Kardeşim müzisyen takımına onları soruyoruz. Oyuncu takımına bunları soracaksın. Ne soracaksın yani?
Partnerime katılıyorum. Kolay.
Kolay. Bir şey düşünmüyorsunuz değil mi?
Allah aşkına.
Ulu.
Ne?
Şu anda benim gitarım olsa den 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 den.
Yani her sahnenin ayrı zorluğu var abi.
Uluya bak, o zaman yapın. Evet.
Kendine has. Sonuçta bir duygu.
Bence en zoru bana göre gülmek yani.
En zoru gülmek.
Evet, ağlamak benim için çok kolay.
Ha?
Öpüşmek kolay.
Biraz gelmiyor
Ezber yapmak çok kolay.
Ezber yapmak kolay.
Ama gerçekten çok samimi bir şekilde gülmek çok zor.
Bak gülmek de çok zordur, güldürmek de çok zordur.
Sevgili izleyiciler, şu an arkamda gördüğünüz barakada şu tarafta Oğuzhan Koç'un olduğu söyleniyor. Kendisi Gülben Ergen tarafından kaçırılıp hunharca düet yapılmış. Komşulardan etrafta kesik kesik manasızca düet sesleri geldiği ihbarını aldık ve şu an buradayız. Bu barakadayız. Gel gel bir şey yap da. Şey mama.
Kimsin? Geri bas!
Tamam, hoş, hoş be.
Geri bas! Geri bas! Geri bas!
Dostum ben Oğuzhan, dostum. Ne oldu sana?
Çok şükür. Seni Ergen Gülben sandım. Gülben aylardır peşimi bırakmıyor, aylardır beni burada tutuyor. Zamanım gelince beni çıkarıyor, klibi çektiriyor, şarkıyı söylettiriyor, bağırttırıyor, çırptırıyor, sonra tekrar geri buraya atıyor abi. Şuraları çek, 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 kamera çek. Bak, çiğ etle besliyor beni, çiğ etle besliyor. Karanlık odalarda bekletip çiğ et yediriyor bana. Bütün bestelerde, bütün düetlerde ben hep daha çok bağırıyorum. O hep sakin söyler. Niye? Çiğ et yüzünden. Çiğ et yedirilir mi? Kapatır mısın kamerayı, bir saniye kapat.
Gidin buradan! Gidin buradan, istemiyorum kimseyi, gidin buradan!
Kim bu? Kim bu? Kim bu adam ya? Kim bu ya?
90'larda bir şarkı vardı, ortada kuyu var yandan geç diye.
Evet.
Gülben Ergen şarkıyı çok beğenmiş. Ozan Orhon kendine beste yapsın diye bunu kaçırmış.
Ha.
Ama adam kendini Çelik sanıyor.
Ha.
Aslında Tayfun.
Aa, ya bu şimdi 90'lardaki şarkıcı Tayfun mu?
Ateşteyim ateşte, ateşte, gönlüm kaydı bir kıza işte.
Tayfun'un kafa daha yılansıdır. Çelik daha bombeli.
Ha.
Bum kah kah diye atar mesela. Hiç yok.
Ha. Buradan izleyicilerimize şunu söyleyeyim. Çelik'le Tayfun'u karıştıran izleyiciler
Tabii bu konuda bu büyük bir yanılgı var. Türk halkı. Konu bu mu şu an? Konu bu mu şu an?
Dongi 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 dong.
bize bir şey anlatmaya çalışıyor bu ya.
Ya bırak şu dongisini, dondimin, dondisini.
Her şeyime laf söyle, dongime dokunmayın.
Arkadaşım beni şuradan Allah'ın aşkına çöz, kurtar zincirlerimden ne olur. Bak ben çok ünlüyüm, albümlerim var, şovum var benim. Acun Bey lütfen.
Beni kurtarma. Beni kurtarmaya Müge Anlı gelsin. Ben sana güvenmedim. Ben sevmedim seni.
Ya ne pis hareketler, ne tuhaf tiplersin. Ben Gülben Ergen'e karşıma alamam kardeşim. Ben gidiyorum. Siz de şey yapamam.
Gidemezsin, ona bir mesajım var Gülben. Beni izliyorsun, duyuyorsun biliyorum. O çok istediğin şarkıyı sana asla vermeyeceğim. Asla. Şu yanımdaki şeyle düet yaparım, senle düet yapmam. İzle.
Kuma yapıyor. Kuma yapıyor.
Gülben'e şarkı verenler nerede ve ne yapıyor şimdi, ne yapıyor? Şarkı da tuttu mu bir daha gün yüzü görmüyorlar artık.
92'den beri buradayım ama gelmiyor.
Evet gelmiyor.
İzel Çelik Ercan'ı aradım, onlar da açmıyorlar artık.
Günde 5 düet yazıyorum ama doymuyor.
Evet doymuyor.
Evet doymuyor.
Sen gene iyiymişsin, benle muhatap bile olmuyor artık.
Günde bir kez mama, el insaf ama.
Tuvaletini bile kuma yapıyor. Hem sesimiz var hem de boy pos, yok sana şarkı bizden paydos. Kıymetimizi bilemedim vaktin varken biz sana küstük Gülben Ergen. Diyet yaparsak oluruz fit, düet yaparsak oluruz hit. YouTube'da bizle tıklanacağız çok, ne oldu Gülben, ses seda yok. Günde bir kez mama, el insaf ama tuvaletini bile kuma yapıyor. Yok artık şarkı sana, neden diye sorma. Tuvaletini çünkü kuma yapıyor. Kuma yapıyor. Haberin var mı bilmiyorum ama Survivor'a katılmak için Iğdır'dan bir arkadaş tam 1500 kilometre yürüdü ve 50 günde İstanbul'a geldi.
Evet var.
Survivor'a katılmak için. Sen tanıştın mı arkadaşla?
Doğru. Tanıştım.
Tanıştın mı?
Ofiste buluştuk.
Valla biz tanışmadık arkadaşlar. Daha doğrusu ben tanışmadım. Ama onu buraya bir çağıralım. 1500 kilometre yürümüş arkadaşlar 50 gün. Cumali Akgül geliyor alkışlarla.
Bravo.
Alkışlarla buyurun. Cumali'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Iğdır'dan mı geliyorsun?
Iğdır'dan geliyorum.
Kaç kilometre yürüdün gerçekten de? 1500.
Yaklaşık 1600 kilometreye denk geliyor.
1600 kilometreye denk geliyor.
Hı?
Tam Beyaz Show'un stüdyosuna denk geliyor. Buraya kadar geldin.
Yok, TV8'e denk geliyor. TV8'e Acun Bey'e denk geliyor.
TV8'e gittin. Evet, ne oldu peki, geldin? Yolda hiç böyle bir enteresan durum oldu mu? 50 gün yolculuk yaptın yani.
Çok enteresan olay oldu.
Evet.
Bayağı enteresan olaylar geçirdik.
Zaten bir 50 gün yürümüş olman enteresanın daniskası diyorsun zaten.
<laughs> O belli başlı bir enteresanı.
E peki hanımlar çocuklar ne yapıyor? Evdeler mi onlar?
Onlar evde beni bekliyor.
E peki sen 50 gündür yürüyorsun abi. Bir de Survivor'a gidersen ki daha gidip gitmeyeceği belli. No. Ya otursana şuraya 2 dakika. Gel. Daha Acun nedir durum, gideceği gitmeyeceği belli mi arkadaşımızın?
Ya belli değil. Kendisi gerçekten yani yaptığı şey tabii ki çok çok sıra dışı bir şey. Hani takdir ediyorum öncelikle.
Teşekkür ederim.
Hani bizim için de tabii ki mutluluk verici bir olay. Yani bir kardeşimizin o kadar yolu bizim bir programımız için kat etmesi. Herkesten şunu da anlamasını istiyorum. Biz 10 kişi alıyoruz. En fazla 20 kişi alıyoruz diyelim. Hani o 20 kişiyi başvuru 250 bin Survivor'a her sene. 250 binden 20 kişi seçmek zorunda kalıyoruz. Bu beni çok mutsuz eden bir olay. Birçok insanı kırmak zorunda kalıyoruz. Ama tabii böyle bir şeyle ilk defa karşılaştım. Biz şimdi kendi aramızda da durumu değerlendirdik arkadaşlarımla birlikte. Hani Cumali'nin durumunu.
Survivor'a katılacaklar belli mi bu sene? Hiç bir belli olan isimler var mı?
Ya şöyle çok değişik bir konseptle çıkacağız. Onu önümüzdeki hafta açıklayacağım. Değişik bir konseptle başlayacağız. O yüzden daha şu anda isimler belli ama daha açıklamadık. Ama tabii ki bir gönüllü kadrosu var. O gönüllü kadrosu içinde çok ciddi bir başvuru var. Daha belirlemedik. Kendisi de bilmiyorum şimdi çok, çok aramızda konuştuk, ettik. O kadar yol gelmiş. Ne bileyim çok emeği var.
Fiziksel olarak Survivor'da hani olabilecek durumda mı diyorsanız bence onun bir altında gözüküyor aslında.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü özellikle teste yolladım dün. Biz çünkü yarışmacıları teste sokup ondan sonra alıyoruz. O test sonuçları da hani çok pozitif değil ama kendisi hani koşmada biraz sıkıntı var dedim. Koşarım sonra açılırım diyor. <laughs> Yani hani yürümesi çok iyi de onu hep beraber gördük. Koşmasında bir problem var.
Peki yani şimdi bizim Beyaz Show olarak, Beyaz Show seyircisi olarak hiç mi hatırımız yok yani? Hani ne bileyim. Gel buraya gel. Hoppa. Ne yaparım? Yüklenelim mi arkadaşlar? Bir yüklenelim buradan belki bir sus. Ya seni böyle zorda bırakmak istemiyorum ama gerçekten seni böyle zorda... Yani şu anda senin dediğin şeyler de doğru söylüyorsun ama yani bu da bir reyting yani. Şu anda kabul etsem mesela manyak bir şey olur yani. Cidden çok güzel olur diye düşünüyorum. Yani şu anda kabul etse çok duygusal bir hava esmez mi burada? Mesela ekrandaki anneler babalar falan hani bizi seyredenler çok sevinmezler mi şu anda?
Sevinirler.
Benim programım buradan prim yapar mı? Peki sevgili kardeşimiz bundan mutlu olur mu?
Olur.
Bu kadar mutluluk. Bu kadar...
Yani ben şöyle bir parantez açayım.
Emek.
Gerçekten sıra dışı bir olay. Hani buraya da getirmişsiniz. Teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Bizim için de hayır, gerçekten çok farklı bir olay.
Biraz kızar gibi söyledi de.
Yani insan düşündüğü zaman etkilenmemesi mümkün değil. Türkiye haritasını alın, bir ucundan bir ucuna yürümüş. Kendi aramızda da konuştuk. Biz ekip olarak hani düşündük düşündük.
Bir saniye.
Evet.
En kötü ihtimalle diyorum ki O Ses Türkiye. Yani hiç değilse bir programına çıksın ya, bir yere çıksın yani.
Yok, Cumali kardeşim o kadar yol yürümüş gelmiş. Bundan sonra yürüyen hiç kimseyi almayacağımızı garanti ederek kendisini Survivor almaya karar verdim.
Wow.
Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ olun abi. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Ya rica ederim.
Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ olun abi. Gerçekten herkese çok teşekkür ediyorum. Acun abime teşekkür ediyorum. Hayallerime izin verdiği için, hayallerime yol verdiği için. Ayrıyeten size çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Estağfurullah.
Bu yolu bana açtığınız için
Estağfurullah. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Pırlanta gibi adamsın. Ses tonundan, efendiliğinden belli.
çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim abi.
İnşallah bu Survivor senin yolunu açar.
İnşallah.
Kazansan da kazanmasan da çocuklarına, ailene daha güzel bir hayat, değil mi? Okuluna, başka şeylere vesile olur inşallah.
Muhakkak, muhakkak.
Arkadaşlar büyük alkışlar da gönderelim Cumali. Böyle böyle olmuyor yani. Sizlerden gelen kağıt soruları var. Hemen birkaç tane okuyorum. Bedeninizde bir yerinizi değiştirme şansınız olsa neresini değiştirirdiniz? Demiş.
Vay be.
Çok zor bir soru.
Zor bir soru değil. İnsan kendi bedenini bilir.
Ben değiştirmezdim. Böyle verdiyse bir bildiği vardır herhalde.
Çok güzel.
Çok güzel cevap verdi. Ben düşüneceğim bunu.
Evet. Harika.
Serenay'a katılıyoruz.
<laughs> Hep beraber katıldık.
Hepiniz onaylıyorsunuz beni değil mi? Teşekkürler.
Sen söyle ama bir yer değişsek... <laughs> Bir şey değişecek olsaydı ne tercih ederdin?
Hiç düşünmemiştim. Memnunum bedenimden yani.
Ben erkek olmak isteyebilirdim.
Efendim?
Erkek olmak isteyebilirdim.
Erkek olsaydın zaten bugün Kenan Doğulu'yu konuk olarak alıyorduk.
Kenan Doğulu.
<laughs> Evlilik teklifi yapmak isteyen bir arkadaşımız varmış. Varsa gelsin yapsın şu kenarda gitsin. Bu da bize musallat olmasın. Burası o sahne değil. Buna izin vermem. Vallahi evlilik teklifi...
<laughs> Tamam.
Evet anladık.
Evlilik deyince hep böyle oluyor sana.
Anlaşılmıştır herhalde. Evlilik deyince benim dil damak. Varsa gelsin gerçekten de konuşuruz. Sevgili eşimin doğum günü bir kutlasan demiş bana. <laughs> Kutlasana. Kutlu olsun inşallah. Evet. Kız arkadaşınız için nelerden vazgeçersiniz demiş. Hakan. Kardeşim sen genel temizlik yapmaya mı geldin buraya? Ben ne zaman dönsem sana ya buralardasın ya buraya. Yani ya tavana bakıyorsun. Ya tavana bakıyorsun. O mikrofonu bir tutsana hep burada.
Ya ben şunu açıklayayım da önce. Ben beyin ameliyatım olduğu için şu kulaklıklardan kullanamıyorum ve mikrofon <laughs> kullanmak zorundayım. Yani buraya takınca böyle sıkıntı oluyor. O yüzden bu mikrofonu da unutuyorum tabii ki. Normal olarak siz muhabbet ederken sizi dinliyorum. Şu an sorunuzu alayım, ben cevap vereyim. Kız arkadaşım için hayatımdan vazgeçerim arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Mikrofonumu yine yerine bırakıyorum.
<coughs> Sen mikrofonu hiç kaldırma. Konuşacağın zaman eğiliver burada. Kenarda. Merhaba ben Yusuf Özçelik. Seni çok seviyorum ve oğlumun adını Beyazıt koydum. Vay çok teşekkür ederim. Çok incesiniz ve senin de oğlunun adını Yusuf koymanı istiyor.
Çok iyiymiş.
Bu iyiydi.
Her şey karşılıklı mı yani?
Hadi bakalım.
Aynen bu iyiydi.
Yusuf. Yusuf nerede? Yusuf, bu hayatta her şey karşılıklı mı kardeşim yani?
Yusuf.
Bu mudur yani?
Abi ben tam karşılıksız ne güzel hani Yusuf da incelik yapmış diye koyarım be.
Yok, göbek adı Yusuf olsun.
Yusuf koyarım biliyor musun? Hatta soyadımı da Özçelik olarak değiştiririm onu da biliyor musun Yusuf?
Beyaz Bey'i çok seviyorum. Sizin yanınıza gelip öpmek istiyorum ama kocam izin vermiyor. Çok mantıklı kocanızın buna <laughs> izin vermiyor olması. Allah Allah. Adım Serpil Temiz. Eğer çağırmak isterseniz gelirim ve sizi öperim.
Aa. Ne tatlı ama.
Cina. Ha? Yok. Yok yok. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Kocanız gelsin. Yok, ben yemez çünkü öteki türlü yani. Peki arkadaşlar. Konuklarımızın soruları var. Hemen sorayım. Buğra Gülsoy ve Özgür Özpirinçci'nin alınlarındaki yara izlerinin sebebi ne? Acaba bu bir işaret mi?
Ya.
Rukiye Yıldız.
Evet, benimki böyle, seninki.
Evet, Buğra'nınki yatay, benimki dikey. Benimki kaloriferden olmuş 2 yaşındayken.
Buğra'nınki peteksiz çarpmış evet.
Ben de küçükken abimle oynuyormuşum. Bir yerde çatı saçları varmış. Abim beni itmiş, oraya kafayı vurmuşum.
Bayağı vurmuşsun. İkiye bölünmüş zaten yani. Evet. Tümer Metin şimdi futbol oynama şansı olsa hangi takımda oynamak ister?
Oo.
Zor soru ya.
Sevda Dikişçi.
Geldi oradan.
Türkiye'de mi? Dünyada mı?
Türkiye'de.
<laughs> Yırtamadın.
Yok. Beşiktaş'ta oynamak isterdim kesin.
Beşiktaş'ta oynamak.
Ama Beyazıt şunu söyleyeyim. Şimdi mesela Arda'nın Barcelona'ya gidişi Türk futbolu için önemli bir çığır, mihenk taşıdır. Özellikle yeni nesil için. Bizim zamanımızda öyle şansımız yoktu. Benim hayata dair en büyük keşkelerimden bir tanesidir o. Keşke biri beni 17-18 yaşında alıp kariyerimin son dönemi Yunanistan Larissa takımında futbolu bırakırken 36-37'de 17-18'de oraya getirseydi. Keşke oraya gitseydim. 26-27 Real Madrid Barcelona oynamak çok zor iş değildi, hayal değildi yani. Bizim zamanımızda hayaldi ama şimdi değil.
Evet. Sorunun cevabı hangi takımda oynamak isterdin ki?
Onu söylüyorum, onu söylüyorum, onu söylüyorum.
<laughs> Tamam biliyorum. Beşiktaşlı'yı aldı. Keşke olsaydı daha da ileri giderdik diyorsun.
Mesela bizim en büyük hedefimiz İstanbul'a gelip oynamaktı. Avrupa'yı falan çok kolay idrak edemiyorduk kafamızda. Çok da zor bir gidiş.
Hayal dahi etmiyordunuz.
Hayal edemiyorduk.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Umarım hala kafamızda öyle kalır. Çünkü bugünkü başarılara alışırsak bunu da biz çabuk yiyip bitiririz. Sakıp sallamayız.
Evet.
Bence hala o daha da büyük başarıların ümidi hep içimizde olsun. Yani çalışmak biraz oradan geliyor.
Ama bak bu seviyelerde oynamak lazım. Yani ülke futbolu adına da Beşiktaş'ın oynayacağı Bayern Münih maçı gibi. Devamlı şampiyonalara katılmamız lazım. Avrupa Şampiyonası, Dünya Kupası. Buralarda tutunursak o zaman yadırgamayacağız gelen takımları.
Peki şampiyonluk maçında Tümer Metin gece yatıp yorganı üzerine çektiğinde acaba Sergen'e o pası vermeseydim diyor mu?
Güzel hikayesi var onun. Şöyle anlattım. Ben Nevzat Demir tesislerinde maçtan bir gece önce odamda tek başıma kalıyorken Maç 1-0 biter, Tümer Metin yani sonradan oyuna girecektim biliyordum. 11 başlamadığım bir maçtı. Kitlenir maç, ben girerim çözerim diye düşünüyorum. Hayali kendi üzerinden kuruyorum senaryoyu. Ama işin güzel tarafı yan odada Sergen de kendi üzerinden kendi hayalini kuruyor.
Güzel.
Şimdi pozisyon geldiğinde de oyunun kitlenme anı, Lucescu'nun beni sahaya atışı ve oyunu okumam pozisyonun bana geleceğini gösteriyor. Ahmet Dursun kafayı vurup Bülent'i 2'ye 1 yakaladığımızda benim hayalimin gerçek olduğunu hissetmeye başladım ben. Ne zaman ki top Sergen'in ayağından çıktı, ben Sergen'in filminde yardımcı oyuncuydum. Tamam mı?
Onun filmine hizmet etti.
Yani onun filminin, onun o başrol oyuncusu, ben de yardımcı oyuncusuydum.
Yalnız herhalde
Ama bugün olsa yine çıkarırım, attırırım başka bir şey yani.
helal olsun o zaman. Futbol tarihinin en önemli anlarından bir tanesi olsun. Mustafa Ceceli'ye İbrahim Kuş sormuş. Mustafa abi ceceliğiniz hangi renk diye geçiyoruz.
Siyah.
Selma Can sormuş. Siz de hiç Gebze harem dolmuşu gibi hissedip içinize öküz oturduğu zamanlar oluyor mu? Evet. Ne demiş? <laughs> Evet. Mustafa Ceceli'ye sormak istiyorum. Herhangi bir mekana gittiğinde kendi şarkısı çalınmayınca kızıyor mu?
Ben çalınınca böyle biraz utanıyorum.
Evet, süper. Buna bir alkış, işte bu önemli bir şey. Helal olsun. Ben de bu <laughs> Buğra Gülsoy, Yeşim Atasayar sormuş. Seni anan benim için mi doğurdu? Seni tanımak istiyorum yiğidim demiş.
Sormamış.
Burada mı? Kendisi <laughs> çıkmaz tabii. Onlar da dişlerini fırçalarken bütün evi dolaşıyorlar mı demiş.
Ben dolaşıyorum valla.
Atlamasaydın biz dolaşmıyoruz çünkü bir tek sen kal.
Hay Allah.
Dolaşıyorum, ben de dolaşıyorum. Ben de dolaşıyorum. Ben dolaşıyorum sonra gelip fırçalıyorum aslında yani onu önceden. Abi onlar da sıkıştığında kağıt parayı telefonun arkasına koyup telefon kabına sıkıştırıyorlar mı? Mustafa abi biri seni sinirlendirdiği zaman sen ceceline mi susadın diyor musun?
Ya o caps'i gördüm internette, çok komik.
Onlar da pencereden sokağı seyrederken alt kattaki komşunun yukarı bakmasıyla... <laughs> Onlar da pencereden sokağı seyrederken alt kattaki komşunun yukarı bakmasıyla göz göze gelip kendilerini sanki röntgenleniyormuş gibi hissederler mi diyor. Evet, yok sonu komik değilmiş. Öyle basit şey. Fazladan power bank'i olanlar arkaya doğru uzatabilir mi? Fatih Çakmak. <laughs> En arkada. Evet, oradan mı? Oradan mı geldi? Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.